Üstadımız Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri 1953-1960 arası Isparta'da kalıyor. Buradaki evinde. Şu anda Medrese-i Nuriye olan. Burada kalırken yanında kaldığı, beraber yetiştirdiği talebeler var. Bunlar üstadın varisi olan abiler. Altı abi. Bunlar işte Tahir Mutlu abi, Ceylan Çalışkan abi, Mustafa Sungur abi, Bayram Yüksel abi, Hüsnü Bayram abi, Zübeyir Gündüzalp abi. Bunlardan birisi de Mustafa Sungur abi. Üstad Bediüzzaman'ın burada kalırkenki ahvalinde Risale-i Nur hizmeti tarihinde mühim bir noktası şu. Risale-i Nur telifi tamamlanmış. Burada kendisinden sonra bilhassa Risale-i Nur hizmetinin yürütülmesi, ne tarzda yürümesi gerekiyorsa onları fiilen gösteriyor bu talebeleriyle beraber. Hem o talebeler de yetişmiş oluyor. Mustafa Sungur abi de bunlardan birisi. Buradaki bu altı abinin her birinin ayrı vasıfları var. Üstadın ayrı bir cihetini almışlar. Mesela biz Bayram Yüksel abiyle beraber olduk uzun zaman burada. Bayram Yüksel abinin ağırlıklı ciheti Üstadın hususi hizmetinde bulunmuş. Üstadın hususi hallerini biliyor. Üstadın vefatından sonra da dershane-i Nuriyeler, dershane, medrese hizmetleri, işte talebelerin yetişmesi, vakıfların yetişmesi, vakıfların muhafazası gibi ağırlıklı nokta bu Bayram Yüksel abi de hizmet olarak. Mustafa Sungur abi de ise Risale-i Nur'ların okunması, neşri, Risale-i Nur dersleri bu ağırlıklı bilhassa. Hatta işte Bayram Yüksel abi anlatırdı Üstadımızın hatıra olarak. Üstadımız buyurmuş ki ben Risale-i Nur'un şaşalı devri gelecek. İnşallah ben göremeyeceğim. Ama siz göreceksiniz. Mustafa Sungur'da ben kabrimden seyredeceğim, temaşa edeceğim. Mustafa Sungur da ders okuyacak. Sonra diyordu ki Bayram abi, ben diyordu Üstadın hayatıyla alakalı hususlarda bana sorun. Risale-i Nur'a ait meseleleri Sungur abiye sorun diye böyle ifade ederdi. Hakikaten Sungur abi de bütün Türkiye'de, hatta dünyanın değişik ülkelerinde dersler yaparak, beraber cemaatle okuyarak, işte bu beraber kitap dağıtıp okuyarak bu şekilde Risale-i Nur'un beraber okunması, anlaşılması manasını bilhassa yerleşmesinde çok gayreti oldu. Yani herkes kendi başına okuyup anlayabilir.
Beraber okunup anlaşılabilir. Bu mananın da bilhassa anlaşılmasına vesile oldu. Risale-i Nur'un manasını, mahiyetini çok iyi anlayan bir ağabeydi. Onun için Bayram abinin ifadesi o cihetle ehemmiyetli. Hakikaten belki Mustafa Sungur abi de kadar Risale-i Nur'u iyi anlayan az insan vardır. Belki en iyi anlayan odur. Onun için bir de mesela ahir ömründe bu yurt dışı hizmetlerinde çok faal bir hal oldu. İşte bu Türkiye Cumhuriyetler, Rusya Federasyonu içindeki cumhuriyetler, oralara ilk başta Risale-i Nur'un gitmesine, daha sonra Mısır gibi, işte başka işte Arap ülkeleri gibi, Uzak Doğu, işte Asya ülkeleri gibi oralara nurların neşrinde, oralara kardeşlerin gidip hizmet etmelerinde onun çok gayreti, teşviki oldu. Bu cihetle de mühim bir yeri var. Mustafa Sungur abinin uzun zaman gerçi de gençliğinde de öyleydi ama biz son dönemlerini daha iyi gördük. Bütün Anadolu'daki bütün şehirler, ilçeler, hatta bazen köylere kadar Medrese-i Nuriye olan yerler bilhassa oralara gidiyordu. Oralarda dersler okuyor. Oradaki dershane-i Nuriye'lere ziyaretlerde bulunuyor. Oradaki cemaate müşevvik oluyordu. Nurların okunmasına, böyle dersler okunmasına çok müşevvik oldu. Çok zaten cevval bir hali vardı, cevval bir ruhu. En hasta halinde bile yerinde duramazdı. Bazen bir günde kaç yere uğrar, kaç yerde dersler okur. Yani bu okunma, hususi okuma olsun, beraber okuma olsun, bunun ehemmiyeti böyle yerleşmesinde çok gayret oldu. Hakikaten bütün Anadolu'da, bütün şehirlere, ilçelere varıncaya kadar herkesin bu noktadan çok istifadesi oldu. Bu da ayrı bir husus yani. Belki tam ifade edemiyorum ama çok kimse, başta vakıf kardeşler de yani çok istifade ettiler. Risale-i Nur'un okunması, okunmasının ehemmiyeti, anlaşılması noktasında ondan çok istifade ettik yani hepimiz, bütün Nur cemaati, Nurlar okuyanlar hepimiz çok istifade ettik.